Sepette yüzde yirmi indirim olarak değiştirin hemen, tamam?
Tamam Ceyda Hanım.
Aa Ayşe, merhaba.
Merhaba Ceyda. Sen ne yapmaya çalışıyorsun?
Konu neydi?
Konu benim abim.
Anladım. Sana başlarda biraz kötü davrandım, haklısın. Hatta sonra biraz çizgiyi de aştım. Ama davranışlarımın yanlış olduğunu fark edip düzelttim, değiştim. Bunu sen de biliyorsun. Abine de özellikle iyi davranıyorum. Belki de sana olan suçluluk duygumdan kaynaklanıyor, bilmiyorum. Ama abin işini de gerçekten iyi yapıyor. Çayları çok iyi. Yani anlayacağın konu benim için sadece bu kadar.
Ceyda, biz bir sürü şey yaşadık, birbirimizi kandırmayalım. Bunun sonucunda Kerem sana inanmayı tercih etti. Ama üzgünüm, ben sana inanmıyorum. Samimi bulmuyorum. Ama eğer yani gerçekten samimiysen de bunun için benim zamana ihtiyacım var. O zamana kadar gözüm üzerinde. Yani kendine dikkat et.
Açık konuştun ama ben bunlardan çok yoruldum artık. Yani senin ne düşüneceğine ben karar veremem. İstediğine inan.
Kerem, ben çıkıyorum, haber vereyim dedim.
Bir düşüneyim. Tamam, gidebilirsin.
Nereye kadar bu pembe rüyalar? Anlasana artık ayrı dünyalar. Kalbin kırık olanlara aşktan öte köy yok, anlat sen soranlara. Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında? Yalancı taçlar başında durmaz, kötü kız olmazsan. Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında? Yalancı taçlar başında durmaz, kötü kız olmazsan.
Müsaadenizle. Kerem Bey'in bir isteği olursa not alır mısın lütfen?
Merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız? İyiyim ben de, çok teşekkürler. Keyfiniz yerinde mi?
Ne işi var burada ya?
Her şey yolunda o zaman. Tamam, süper.
Ayşe birazdan girecek ilk çekimine. Sana teşekkür etmek istedim.
Saçmalama. Ben sadece onun iyiliğini istiyorum. O kadar meraklıydı ki bu işlere.
Öyle mi? Hiç belli etmiyor.
Evet. Ama bana verdiğin sözü unutmuyorsun değil mi? Bu işi benim bağladığımı hiç kimse bilmemeli. Yani duyarsa gururu incinebilir.
Tabii tabii, olur mu hiç?
Bir de gelecek sezona bir dizi bağlarsan süper olur. Esas hayali oyunculuk çünkü.
Tamam Ceyda'cığım, şu iş bir bitsin bakalım nasıl olacak.
Merak etme, bence çok güzel olacak. Görüşürüz.
Kadar bu pembe rüyalar, anlasana artık ayrı dünyalar. Kalbin kırık olanlara aşktan öte köy yok, anlat sen soranlara. Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında? Yalancı taçlar başında durmaz, kötü kız olmazsan. Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında? Yalancı taçlar başında durmaz, kötü kız olmazsan.
Şey yolunda mı? Aa Gizem. <laughs> Ben evlendim. Söylemedim sana.
Hiç rahatsız olma eh, Kerem. Korkmana da gerek yok. Ben atlattım o acı günleri. Yani eskisinden de daha iyiyim hatta. Kendimi işime verdim, mutluyum. Sorun yok yani.
Senin adına çok sevindim. Gerçekten.
Ya ben zaten hiç kızmıyorum Kerem'e. O zorlu süreçte aynaya baktım ve kendime şunu sordum. Hata kimdeydi? Bu soruya cevap veremeseydim eğer başıma böyle şeyler gelmeye devam edecekti. Ben doğru bir cevap bulduğumu düşünüyorum.
Çok iyi yapmışsın. Harika.
Senin bulduğun cevap neymiş?
Kendime şunu sordum. Avlayan mı hatalı, avlanan mı? Yani kandıran mı suçlu, kandırılan mı? Zor da olsa yanıt vermeyi başardım. Seni suçlamak çok kolay olurdu. Böylelikle bütün sorumluluğu üzerimden atardım. Kimse de eleştiremezdi beni. Ama bu büyük bir yanlış olurdu. Balıklar yüzer, kuşlar uçar dedim kendi kendime. Bu Kerem gibiler de işte böyle yaparlar. Yani kötülük olsun diye değil. Yani senin doğan bu. Yaratılışın, mizacın. Yani o an inanıyorsun gerçekten birinin istediğine, aşık olduğuna. E, olanları böyle kabul edince de hatayı kendimde buldum. Böylelikle hayatım düzene girdi diyebilirim. Evet, zor zamanlar geçirdim ama aydınlığa çıktım. En önemlisi de başıma bir daha asla ama asla böyle bir şey gelmeyecek olması. Ha, gelirse de eğer sorumlusunu başka yerde aramayacağım. Evet. Bu kadar. Ee, rahatsız ettiysem kusura bakma lütfen.
Yok. Ne rahatsızlığı.
Bir şeye ihtiyacın olursa ben buradayım.
Hı hı. Bir şeye ihtiyacın olursa ben de buradayım.
Ayşe Hanım, setimiz hazır, buyurun.
Ağlamayacağım. Ağlamayacağım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Nereye kadar bu pembe rüyalar?